Herkese merhaba, böyle benim adım Alperen. Arkadaşlar bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün P U B G oynuyoruz. Bir bug, ah, tamam bug'ımız bitti. Neyse böyle bir bug oldu. Bugün P U B G'de oyuna gidiyoruz. Yanımda kimler var? Kuzenim ve kardeşim. Evet. Şunu da şöyle. Hoppa. Ruin çok Ruin'i bazı Ruin'i seviyorum çünkü bazen sandık çıkıyor ve adamlar da P U B G'de kolay. Hop. Burada da bir şey yok. Şöyle. Wow, güzel. Şimdi üstte bir çıkalım. Şimdi burada da bir şey yok. Burada da çatı. Uuu, süper. Ben boşuna bir şey aldım. Burada da bir şey yok. Hadi hadi. Uuu, inanılmazdı be. Hem de videoda.
Ne?
Hoppa.
Ne?
Bak şöyle bir yere gidelim.
J'ai tué un mec.
Düş, bak düşüyordum. Son, son saniyede tutundum.
Moi j'ai tué un mec.
No, pek de konuşma şey oynuyor, videodayım.
Ouais, mais ils sont de.
Kuzenim Mamamlı ve kardeşim ise Yusuf Kid Danger. Yani Kid Danger'ı bilmiyorsunuz ama bak e, e, ne anladı neyse. Oo, Max çanta inanılmaz. Şimdi şöyle bir gidelim ya. Ruin'e pek, Ruin'de de pek bir şey yokmuş ya. Bir şey ilk geldiğimde sana ilk geldiğimde pek de şeyler vardı diye hatırlıyorum. Yok et mesela falan. Oo, süp lan. Bu silah neymiş be? Aha adam. Dostum sen beni öldüremezsin. Roketim altında kalıyorsun. Oo. Silah çok da sevmiyorum ya. Bilmiyorum. Oo, adamın mermisi tam bana uygun.
Oha.
Sky olsa alacağım. Abi, bu arada bu yani bu yani bu oyunda A V A V M bayağı varmış da yok, teşekkürler.
Oo, Y P G. Ama ben ay, şuradan şu silahı alalım. yüz on tane yeşil mermi ama çok diyor. Neyse sadece e, bak sadece bir mermi. Oo, oo, oo. Lan şaşkın oldum ya. Son desteği. Şimdi o zaman sadece e, ye, sayı mermi, sayı mermi lazım bize. Hmm, şurada. Bakalım şurada da bir şey var mı? Daha yok. Hmm, kardeşim birisini öldürmüş.
Non de personne. Bu iki, e, arkadaşlar bu ikinci kişi.
Bunun mermisi kaçıyor. Zaten pek de işimizde görünmeyecek. Tabanca falan varsa alırım. Aa, bak bir tane taktik buldum.
Alper sende turuncu mermi var.
Ne ama sayı lazım.
Yoksa da ya.
Hmm, gemi vardı. Şöyle arabaya bakabiliyoruz. Araba var mı diye. Bir şey yokmuş ama dediğim gibi işte ruin'de, e, ruin'e gelirseniz bunu bulabilirsiniz. Tak ama unutmayın, takım arkadaşlarınızla gelmeyin. Yoksa böyle şeyler olabiliyor.
Alper bana gel, sen araba bulmuşsun.
Yo, ben bulmadım.
Ne?
Bulmadım.
Oğlum buldum bak araba.
Şimdi
Bak.
ya ben onu okay. Birazcık ruin'de bir bakalım ya.
Bak bana gel.
Hep şeye baktım zaten.
Bak üç tane adam buldum.
O zaman şimdilik neye gidelim? Bilmiyorum da kuzenim oynamıyor gibi.
Oynuyor oynuyor.
Aha adam. Dostum. Burada olan kişiye saldırılmaz. Böyle.
Çok
Ben burada. Ha, kuzenim bu yüzden bekliyordu.
Hadi. Hadi beni bekle.
Rozhok. Birazcık tehlikeli olsa da Rozhok'tı.
Varsa şey olur.
Rozhok'a gidiyoruz arkadaşlar. Ben size ben oraya gidene kadar geliyoruz.
Git.
Arkadaşlar oyundayım. Tamam, hadi bakalım. Şimdi arabayı şöyle koyalım.
Git ya.
Bu oyunda en önemli şey bir saklanmak, sonra da adamları öldürmek.
Git ya.
Oo, süper bir zırh. Normal zırh varmış. El bombasını alalım. Adamları bir saniye bile olmaz patlatayız. Belki de.
dokuz saniye, hadi hadi hadi. Videodayım hem de. Lan kuzenim ve kardeşim savaşta. Aha, kendilerini öldürdüler. Tamam. Sandığımız açıldı. On, onluk bir mermi. Şunu da alalım.
Şey mi ya artık seninle konuşmam.
Benim.
Bring up voice chat.
Hadi o zaman arkadaşlar videoda e, süper sandığı aldık ve böyle mermi falan silah alabiliyorsunuz. Zırh da bile alabilirsiniz. Zırhımı göreyim. Tamam, her şey max şu anda. Dola. Arabamı unuttum. Ama ben kardeşim ve kuzenimi kurt, kurtaramayacağım.
Beni takip et.
Bu arada mikrofonu açamıyorum. Zaten açsam bile ses de gelmez. Ses de mutlaka gelmeyecek. Yani videoda konuşma sesi. Kuzenim öldü. Dur bir dakika. Onları kurtarabilirim. Hadi arkadaşlar aksiyon aksiyon filmini açın. Ee, video durdurup ve bah ve ve basalım. Aa bak atıyormuş. Den den. Den den. Bu, bu mu aksiyon filmi ya? Hadi ya, bir iki dakikada onlara yetişmem lazım. Allah. Aksiyon aksiyon aksiyonluk. Yürü araba. Arabalar işte ya bu. Neden bu kadar yavaş ya? Ya yetişeyim ya da yetişmem. Bir kilometre uzaklıkta ya. Çalış be araba. Bu araba neden böyle kötü ya? Neyse o, o zaman aksiyon filmini kapatın. Araba çok kötü vallahi da billahi ya. Böyle bir araba mı olur arkadaşlar? Böyle bir araba hiç görmedim de. Yetişemeyeceğim. Hadi be, her yer dağlı burası. Çok kötüymüş be. Hmm, baksana birkaç metrede her şey dağlı. Kuzenimin işi bitecek. Kardeşim de. O zaman onlarsız bir maç yapacağız. Düşün. Her gün aynı şey yapıyorlar zaten.
Arabada yok mu? beş yüz metre. Hadi Allah. Ya kardeşim ya da kuzenim. Kuzenim işi bitti. Kardeşim de bitecek. Araba lan işte. Arkadaşlar. Neyse. Kurtaramayacağız. Son saniye ya. Böyle bir şey olamaz ya. Din din din. Din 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 din. Lan.
Ben birisi var beni hayvan gibi öldürdü.
Öbürüsü arabayla gelmiş, öbürüsü de şeyle gelmiş. Neyse o zaman şeyinizi almak zorundayım. Silahlarınız varmış da. Yani artık onlarsız, onlar olmadan maçımıza devam edeceğiz. Di di din. Di di din di di din. Arkadaşlar siz, yani daha iyi bir fikrim var. Lütfen silah. Boşun ki de. Dur. Ne diyor? Yusuf tamam. Okumayın. Küfür. Tamam o halde. O zaman size güzel. O zaman size bir şey göstereceğim. Mesela önce şu adamın içinden geçeyim de. Neredesin lan? Nerede? Adamı göremiyorum arkadaşlar. Allah. Hadi. Yeni z. Böyle olur sana. İşte böyle. Yani onda canınız sıkılıyorsa böyle e, gerçek hayatta güçlü yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Tamam. Hadi bakalım bakalım. Lan. Böyle işte oyuna bakabilir. Şu dağlı yaylı olmasa bence yetişirdim o kuzenim ve kardeşime. Ama onlarsız bir maç yapacağım. Çok kötü. O helikopter. İşte böyle yap. İşte yol keyfi yapabilirsiniz. Mermi güzel.
Helikopter de çok hızlı. Tamam. Ha, Pochinki'ye gelmişim. Pochinki'ye gelmeyeceğim. Full adam öldürmeye baktığım için Pochinki'ye geleceğim normalde. Aksiyon hadi bakalım. Aksiyoncu reis aksiyonda. Bu ne be? Hoppa taklacı reis. Helikopter de üstünüze düşerse e, bayılıp hem, hemen ölürsünüz. Ama önce bayılıyorsunuz. Anam. Evet, adam öldürmüştüm yani. İşte o kendini öldürdü şu anda. Çok komik. Adama gülür. Bana şey kostümü lazım ya. A V M pek A V M alsam adamları pek alacağım. Allah belanı. Neyse o zaman sandık açılana kadar geliyorum.